Bak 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 bak. Bak yine gelmişler burada. Hüt, hüt, git bakayım.
Ha. Günaydın Ali amca. E, süt almaya geldim ben. Ah, ah.
Ah, günaydın Nicole. E, üzgünüm. E, arı kovalamaktan henüz süt sağamadım. Ah, bak Nicole, hayvanlarım da artık rahatsız oluyor arılardan.
Aa, Ali amca bak. Arılar buraya oğul yapmış. Bence onlar için bir kovan kurmalısın.
E, kovan mı? E, kovan nasıl yapıldığını bilmem ki ben.
Hiç merak etme. Bize kimin yardım edeceğini biliyorum. Alo Barbie? Merhabalar. Merhaba Barbie. Hemen geldiğin için teşekkür ederiz. E, neler getirdin bize? Evet, bakın size bir arı kovanı getirdim. Hatta içinde birkaç tane arı var bile. Buradaki arılar bunlarla arkadaş olabilirler.
Oh, iyi de Barbie, niye daha da çok arı getirdin? E, buradakiler yetiyor zaten bize.
Arı kolonisi ne kadar büyük olursa o kadar çok bal üretebilecekler. Hı, anladım Barbie. Peki bu oğuldaki arıları nasıl kovana yerleştireceğiz? Oğuldaki arıları bunun içine alıp sonra da kovana taşıyacağız. Ben bunu şimdi halledeceğim ama önce eldivenlerimi takmalıyım. Hı. Yüzümü de bu maskeyle koruyorum. Evet, şimdi oğulu oradan dikkatlice alalım. Kraliçe arıyı kovana koyalım. Diğer arılar da onu takip edecektir. Bak, arılar geliyor. Şimdi arı kovanını sakin ve çiçekleri bol olan bir yere koyalım. Evet, bu köşe çok uygun. Onlar için su koymayı da unutmayınız. Tamam, su geliyor.
Evet, suyun içine bunlardan da koydum ki arılar sularını içerken boğulmasınlar.
Peki Barbie, e, arılardan ne zaman bal toplamaya başlayabiliriz? Hava şartları gayet uygun. E, bence kısa zamanda toplayabilirsiniz.
Arılar bizi artık rahatsız etmiyor. Böylece ben de ineği sağabildim. Nicole, sütün burada.
Çok teşekkür ederim. Ha, bu arada bir daha geldiğimde bal da alacağım ona göre. Bana da bir kavanoz ayır. Görüşürüz arkadaşlar.